Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şans blokları oynuyoruz. Minecraft şans blokları oynuyoruz ve yanımda Mahir'le Veysel var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, sandıkta kılıçla kazma demek.
Evet, evet. Evet. Bu arada şimdi haritayı göster, burayı biz yaptık. Uğraştık hayvan gibi.
Evet, burayı biz yaptık.
Evet.
Doğrusu Veysel'le Mahir yaptı. <laughs>
Evet. Şimdi Lucky Block'lar böyle ama ileride modlu yapacağız.
Evet.
Hadi geç.
Böyle eşeğe şeye kadar ileride PvP alanı var.
Hadi 3, 2, 1.
Eşeğe şeye kadar hadi 1 1 başla.
Allah.
Oo iyi.
Genç.
Oo enişte. Oo kalk.
<laughs> Nerede? Uçtum lan, tepe atıyorum size. Popoyu çekmeyi unuttum.
Allah.
Allah.
Durun la, ben bir gameye git game. Game mode 1. Oğlum yetkim yok diyor oğlum.
Game mode'dan çıkardınız. Allah öleceğim, öleceğim, öleceğim. Dur, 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 dur.
Bekleyin, geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mesela Game mode'dan çıkıyor mu?
Bir aksilikten dolayı mütevelli.
Devam devam devam, başla başla.
Hadi 1 2 3 başla.
Ya oğlum yüz gitti ya.
Dur, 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 difficulty, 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 difficulty.
Ey, gene aynı çıktı ya.
Difficulty. Sıfır.
Ya.
Game mode.
Kapattım difficulty'yi. Difficulty. Lan. Bir. Heh.
At siktir git buradan at.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya? Creeper creeper üstüne binmiş ya.
Ananı sik.
Oh. Mehmet'in yarısı yok lan şeyinin.
Onu bana niye TP'ledin?
<laughs> Ben yok ananı lan yine düştüm aynı yere, dur dur. Yine aynı yere düştüm lan, öldüm yine.
Allah. Spawn point çekeceğim bir dakika. Lan. Spawn point çektirmiyor. Spawn.
Ana.
Abi.
Lan
Abi kastırdınız difficulty. Sıfır.
Oğlum bana o neydi oğlum?
Difficulty. Bir.
O neydi kız? O neydi kız?
<laughs> Oğlum iyi başladık ama kötü bitti lan sonu.
Spawn.
Bu neydi lan şimdi?
Ya oğlum siktirin gidin anasını satayım ya. Siktirin gidin lan. Siktir ananı siktirin neyse.
Şey tamam. Videoda mısın lan? Tamam.
Oy.
Abi.
Oğlum burayı kim patlattı lan? Lan yanıyor bir de oh.
Taklaya geleceksin diyor.
Oğlum.
Ana. <laughs> Ölüyor.
Ana Allah ki potion içtim yanlışlıkla ya. Oğlum her yer yanıyor lan.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Oy.
Oğlum bana ne oluyor?
Anne ben
Kafam nasıl düştü lan?
Ben bu serveri nasıl toplayacağım oğlum, gitti server.
Oo, sizin ağzınıza sıçtı.
Lan lucky şey geldiydi, içtim ya. Lan Veysel
Lan Blake siktir git Blake.
bir difficulty yapayım ya. 0 difficulty 1.
Bitirdiniz lan.
Oğlum çok kasıyor lan.
<laughs> Belki sikildi kasmaktan.
<laughs> Benim lucky var yapmadı.
Lan lan yine düştük ya.
Ne hiç masası? Altın. Oha lan, adamın set çıkmış, bize bak.
Kim birinci?
Bilmiyorum ya.
Mehmet sen birinci misin?
Oğlum ben bitirdim de bir tane kaldı. FPS düştü lan, dur dur.
<laughs> Birisi kral düştü oğlum şimdi. <laughs> Aman ha! <laughs> Lan göt ya, tam bir göt.
Kusura bakmayın, bir moda geçmek zorundayız ya.
Ha, ha.
Ha.
Oğlum ne oldu? Video çıkmış ya.
Ben bitirdim.
Hadi ikinci kim bitirecek? Benim blokların yarısını kırdınız ama.
Benimki de bitti.
Benimki de bitti. Oğlum.
Benim şey bozuldu. <laughs>
<laughs> Oğlum bunlar Lucky Sword çıkmış ya. Düştüm yine ya.
Dur dur dur.
Lan. Allah.
Adam aşağı atlıyorlar resmen. Kitabını sikeyim.
<laughs> Oğlum bana güzel bir şey çıkmadı ya.
Lapisi olan var mı?
Bana
Lapisi olan var mı?
Ananı sikeyim.
<laughs> Lapis mi? Lapis yok valla.
Hadi PvP'ye başlayalım ya.
Ya.
Difficulty sıfırda kalsın ya.
Ok olan var mı? Ok. Kimde ok var?
Yok ki ben.
Oğlum yaktım her tarafı lan.
Hadi lan başlayalım.
Ben bu sefer nasıl şey yapacağım acaba?
Bende kılıç yok ya. Düzeltiriz geri ya.
Hadi.
Oha oha.
Hadi.
İlk kim atacak şeyi?
Hadi Veysel Mehmet hadi.
Ne hiç fark yok, ben game mode'dan çıkayım bekle. Game mode'dan bir de ok aldım ok. İlk kim kapışıyor?
Bilmiyorum, söyleyin siz.
Oğlum game mode'da bir şey almayın lan, ne çıkarsa.
Ya ben game mode'dan almadım. Sadece bir ok aldım, bir tane o kadar.
Valla ben de almadım. Ay. Tamam hadi başlayalım. Lan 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 lan.
Oğlum bu ok ne böyle? Hadi hadi. Gel ilk benle Memo hadi.
Hadi böyle siz ikiniz.
Hadi Memo. 1 2 3.
Dur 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 bir dur.
Ya çık bir şu arenadan ya. Hadi hadi gel.
Dur geliyor.
Ya VS karışmayacaksın
Sana da sana burada vurma atacağım.
Hadi 1 2 3.
ha. Ya ok ne ya, ok ne ya.
İşte. <laughs> Sen ağzına sıçtık seni benim.
Düzelt işte sen de orayı. Hayır hayır ok ok yapma ok. Oğlum. Ya bu oku hiç sevmiyorum. Lucky Lucky şurup çıktı bana, şurup şurup. Hayır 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 hayır.
Aman yurdunu.
Hayır. Ya oğlum bu ne ya?
Allah.
Ya şu oku bırak ya. Oku hiç sevmediğim şey ya.
May sana ok vereyim mi?
Ya yay ver yay.
Gel vereyim.
Dur dur bir dakika vurma.
Bir dakika bekle.
Yayla okunu ver bana. Okunu da ver.
Ver. Ya pardon vereyim gel. Bak.
Hadi lan.
Verdim ya.
Şey bekliyorum Memo'yu.
Dur oha be.
<laughs> Uçtur onu 100 kilometre uç. Lan hayır. Ben sana vurdum mu lan ibne? He?
Vurdun.
O.
Oha oha.
Tek yediriyorum herkese.
Hadi gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Hadi lan. 1 2 hop. Golden Apple nereden çıktı?
Koçum benim. Lucky Potion'dan çıktı.
Lan lan bir şuradan kurtulsam.
Oha.
Lan sıkıştım şuraya.
Bakalım kim ölecek?
Ya bu Golden Apple yedi ya. Oha.
Oha.
<laughs> Araya girdik araya.
Hı, tamam. <laughs> Başla ananı
Ölsene lan.
Ya yeter ya, kaçak göçek yaşadınız.
Bekle bir dakika, dur dur. Kılıçlar aynı değil. Bir dakika dur Allah'ını.
Ne? Benimki altın kılıç.
Bir dakika dur dur. Diamond şey var. Dur bir dakika. Bir dakika dur.
<laughs> Gitti lan aşağı gitti.
Veysel kılıcını bana versene.
Oha.
Gel vereyim gel. Neredesin? Al.
Ulan oğlum. Dur dur atmayın oğlum. Oğlum bir kere de adam akıllı durun lan, dur.
Uuu. Mehmet sana girer bu kapak.
Hadi gel gel.
Dur oğlum bir dur bak ha. Kimi çektireyim illa.
TP at TP.
Ama de.
TP attın mı?
Burada Lucky Block var. Burada bir sürü Lucky Block var.
Ya hadi hadi. Hop. Oha bu ne lan? Oğlum bu ne?
Tufan bir dakika dur. Tufan nereden çıktı lan? Öldürdüm, bana ne, saymam ki.
Ben karışmam, dur dedin, dur dedin kardeş, ben karışmam. TP.
Bana ne bana ne.
Dur dedim bana ne?
Neyse.
Memo.
Hı.
Beni yanınıza çekin.
Kılıcını ver kılıcını.
<laughs> Öldüm lan öldüm.
Yanınıza çekin beni.
TP ol bana, TP ol.
Hadi hadi. TP olamıyorum.
TP ol.
Olamadım hadi.
Oğlum Veysel kılıcını bana ver. Kılıcını bana ver.
Hadi çekin beni yanınıza.
Ben verdim ya sana.
Yok ki oğlum gelmedi.
Verdim ya sana bir tane alev deste.
TP. TP.
Yok oğlum.
Oğlum neredeyim ben?
Ben verdim ya şeyi. Kesin bu aldı.
Vallahi ben de değil. Ya ben etrafı göremiyorum.
Adam her şeyi atıyor lan buraya.
Oğlum nasıl atıyorum bir dakika.
Adam bir tane pasta attı lan bize.
Davet tekrar yolla Veysel. Beni öldürdü adam. Bak ya.
Ben yanıyorum. Bana ne? Bana portion verin.
O zaman al şu eşit olsun.
Hı?
Dur dur.
Ya dur şu Veysel'i ben öldürdüm sayayım dur.
Hayır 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 hayır. Tek veriyor.
O zaman şu kılıcını al. Kılıcı al kılıcı.
Ver. Onun.
Ya vurup durma oğlum, başka bir yerde doğuyorum ya. Hadi çekin ben oraya.
Dur şu kılıcı al. Şu kılıcı al dur.
Lan Allah'ım ya Rabbim ya. Koduklar. Siz bu kılıçları niye aldınız siz? He? Tek atıyor bu. Nereden buldunuz siz bunları? He? Ben karışmıyorum. Hile var orada. Hadi bitir.
<laughs>
Bitir hadi bitir.
İkisi de gitti lan.
Bitir hadi bitir.
Neyse. Sıçtınız. Vallahi sıçtınız. Hadi bitiriyorum.
Bitir hadi.
<laughs> Adam geldi tek yedi lan benden.
Hadi hadi bitir hadi.
Yani bir Minecraft Luck Block'un da sonuna geldik. Senin devamını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay.